Sana girdim içeri.
Bilmiyorum. Yakın. Burada bir yerde.
Helal be.
Öldüler.
Helal.
Lan.
Arabanın orada.
Yedi bayağı. Öldü.
Helal.
Adam koşuyor.
Birini at dur.
Canım çok az.
Sen can bas. Çok güzel. Çaldım senden onu ama.
Çal çal.
Kuleye çıkayım göreceğim. Aa smoke var. Markım smoke.
Ha, aynen oradalar.
Yakına girelim. Yakına girelim. Gel bak şu tepeden oynayalım.
Ha, gördüm. Cam basıyor.
Vur.
Vuramıyorum çünkü.
Aa önünde. Lan la o ben de adam öldü zannediyorum. Şurada. Benim nakımmış o. Bomba geldi. Arkaya düştü. Bak 235 tarafında evin önünde bir yerdeydi. Solunda bir yerde.
Çok güzel kör etti beni. Ama aşırı kolsuzmuş.
Helal be. Çoğu kolsuz değildi.
Aşırı kolsuzmuş. Kördüm, beni vuramadı. Ya da kendi de kör oldu. Saman balyasının arkasında.
Biri nak. Abi nak oldum. Helal.
Geldim. Onu bırakamazdım çünkü gazdan kaçıyordu. Free kill'di.
Önümüzü almamız lazım. Nasıl yapacağız?
Bak S'de inmiş o şeyle.
Çaldım.
Çok güzel abi gel.
Holy fucking shit.
Beyaz evdeki bizi görmesin, ben başka bir şey istemiyorum. İki biziz, iki araba, bir beyaz ev abi. Aha Beredeme hala dönüyor. Dönsün. Patlayacak, patlayacak. Patladı. Abi kaldır abi, tut tut tut. Çok güzel. Tek kaldı abi. Ben arka oynayacağım.
Bir sis daha atacağım.
Cam basıyorum. Abi tek kaldı.
Okey. Biliyorum, sakin.
<clears throat>
Arabaya atladı.
Atlasın. Buna sürecek. Sumo mu sürecek? Yok sürmüyor. Tara.
Çok az yedi. Helal.
Ne yapıyorsun orospu çocuğu?
O zaman zafer dansımız geliyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kaskım da yok.
Bugünkü zafer dansım şu şekilde olacak.
Efe bas.
Hayda. Bu konuda neden? Bugünkü zafer dansım bu şekilde olacak arkadaşlar. <laughs> Ay. Düşürdüğünü mü bitirdim?
Aynen biri bana koşuyor. Sol. Helal lan. Vallahi helal.
Aptalsın.
La helal olsun be.
<laughs> Adamsın lan. <laughs> <laughs> Ya sen ne ayaksın ya. Beni sinirlendiriyorsunuz arkadaşlar bak. Yapmayın böyle. Allah'ım. Çok kötü yerde kaldım.
Ölmüyor lan. Canaz.
Oğlum aşağı mı atladı o? Aşağı atladı, aşağı atladı. Aşağı atlamadı mı bu? Aa burada.
Geliyorum dur.
Merdivende.
Nerede?
Aşağı atladı.
Hangi mi?
Lol.
Alana ölmemiz yok mu?
Ben de tam diyecektim ki alana mı öldük yoksa? Oha. Oha. Evet, canlı yayında alana öldüler.
Allahu Ekber. Oh!
<laughs> Ya o. Bak.